Ben Tekirdağ Tarım Hayvancılık ve Arıcılık Dernek Başkanı Kadir Sarı. Buradan vatandaşlarımı artık uyarmak istiyorum. Lütfen biraz daha duyarlı olalım. Yolda giderken araçlarımızdan sigaraları yollara atmayalım. Şişelerimizi, çöplerimizi yol boylarına bırakmayalım. Bakın bugün burada bir yangın çıktı. Yaklaşık 500 dönüm arazi telef oldu. 300, 300, 400 kadar kovan arıyı biz zorla kurtardık. İtfaiyemizin, köylülerimizin sayesinde hepsi duyarlı davranıp bir an önce yetiştikleri için bugün burada bir faciayı önüne geçtik. Ama belki yarın daha büyük şeyler olup geçemeyebiliriz. Lütfen hani halkımızı biraz daha duyarlı olmaya davet ediyorum.
Kovan arı vardı. Arkadaşlar aradı, arıcı arkadaşlar. Dediler ki önünden bir alev çıkıyor, duman çıkıyor. Bir bak dediler. Ben de barakanın içindeydim, istirahat ediyordum. Çıktım sonra baktım şu karşıda tepenin arkasından alev geliyor. İtfaiyeyi aradım ama yani 7-8 dakika demedi. 7-8 dakika içinde buraya geldi. Hanımı arkadaşlar aldı götürdü. Ben söndüreyim diye ön tarafta baktım alevler vuruyor. Alaza yanmaya başladım. Boğulacağım dumandan. Ben de bıraktım gittim üst tarafa. Öyle işte havada ne kadar tarlacı arı varsa hepsi yandı. Yani bal işi sonlandı. Yani tekrar arı kendini toparlayana kadar. Yani en azından bu sezon için bitti ama buna da şükür elhamdülillah kurtardık yani kurtardık bu sefer.
Geçmiş olsun.
Söyleyeceğim bu yani.
Geçmiş olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Nereden getirdiniz arıları?
Manisa'dan Kütahya'ya gitmiştim. Kütahya'dan da buraya geldim. Geçen hafta cumartesi günü.
Buraya gelmiştiniz. Ne zaman getirmiştiniz arıları?
Cumartesi günü.
Cumartesi günü geldiniz.
Cumartesi sabah Bugün de yani.
Bugün de yangın çıktı.
Haftası olmadı yani 6 gün sonra.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun. Allah kimse. Güneşe karşı.